Evet, tensler dördüncü testimizle birlikte devam ediyoruz. Sorumuza baktığımız zamansa until recently ile başladığını görüyoruz sorunun. Hatırlıyoruz ki until recently bizim için simple past için bir ipucu iken mesela recently tek başına kullansaydı veyahut da işte lately falan tek başına kullansaydı biz buna present perfect diyecektik. Ama burada until recently var. Demek ki buranın past olması lazım şu kısım için. Burada Bursa olmaz, Ceyhan, Denizli, Edirne olmaz. Bir tek uyan seçenek A seçeneğinde mevcut. Dolayısıyla cevap da A seçeneği olarak gelmiş oluyor was ifadesinden dolayı. Çünkü hatırlayın was your simple past yapıyor idi. Sonra buraya baktığımız zaman net bir zaman belirteci olarak ago ifadesini görüyoruz burada. Ago hatırlayın ki simple past için bir ipucuydu yine. Direkt olarak bu kısmın simple past olmasını arzuluyoruz. Yani daha çok böyle hani used to falan da would da biraz olabiliyor duruma göre. Ama daha çok ve en yaygın kullanımı simple past'tır ago ile birlikte. Dolayısıyla buradan A'yı present, Denizli'yi future, Edirne'yi de present olduğu için eliyoruz. Bursa ve Ceyhan kalıyor. Bunun genellikle oranı yüzde bir iken bununki yüzde doksan dokuz oluyor. Buralarda hani çok şey yapmak isteyen arkadaşlar direkt buna ilerleyebilirler. Ki ikinci tarafı zaten will olduğu için bunun da otomatik elenir. Cevap da C seçeneği gelmiş olur. Veyahut buraya baktığımız zaman ne görüyoruz? otuz sene içinde diye söylemiş bize. Yani şurada otuz sene içinde diye söylüyor. Demek ki buraya baktığımız zaman bir gelecek ifadesinden bahsetmem lazım burada. Yani şuraya getireceğim ifadenin gelecek olması lazım. otuz sene içinde dediği için Adana'da, Bursa'da, Ceyhan'da, Edirne'de yok. Bir tek Denizli'de mevcut. Dolayısıyla cevap da D seçeneği olarak karşımıza gelir. Yine basit düşünüyoruz. Buraya baktığımız zamansa gene ne görüyorum? Şurada bir ago ifadesini görüyorum. Artı olarak ilk insanlardan da bahsettiği için ne yapacağım? Ben past düşüneceğim. Buradan Edirne'yi, Denizli'yi, Ceyhan'ı, Bursa'yı elediğimde bir tek past seçenek A seçeneğinde olduğu için cevap da A olarak karşıma geliyor. Burada ise since yapısını görüyorum. Arkadaşlar bu since arkasından gelen past tarih yapısı. Yani şu an burada kullandığımız düzenden bahsediyoruz. Böyle bir şey varsa bunun diğer bölümüne present perfect gelir demektir. Veya bunun şu kısmının simple past olduğunda düşünebiliriz tabii ki. Bu da mevcuttur. Gene bu da aynı şekilde olabilir. Artı bir de çok nadir olmakla birlikte past perfect kullanımı da vardır. Tabii onu da bilelim. O da vardır. Şimdi baktığımız zaman buraya ya present perfect ya past perfect gelecek. Çok büyük ihtimalle present perfect gelecek. Adana'yı elerim, Ceyhan'ı elerim, Denizli'yi elerim. Past ve present perfect'ler Bursa ve Edirne'de kalır. E sonra ikinci tarafa baktığımız zaman in the past diyerek bir ipucu vermiş bize geçmişte. O zaman buranın da past olması lazım. Burayı da past yaptığım zaman cevabım E seçeneği olarak gelmiş olacaktır. Orası da past çünkü.
Devamına baktığım zamansa üçüncü yüzyıla, milattan önce üçüncü yüzyıla kadar diye söylemiş. Şimdi baktığımız zaman burada üçüncü yüzyıl nedir? Past ifade. İkinci tarafa baktığım zamansa bir now ifadesini görüyorum. Demek ki hocam şu kısmın past, şu kısmınsa present olması gerekiyor. Tamam, yapalım. Past present burada var, mevcuttur. Olur. Cevap da A'dır. B tam tersini yapmış, olmaz. Gene aynı şekilde tam tersi var, olmaz. Had'le olmaz, will'le de olmaz. Cevap A seçeneği gelmiş olur böylelikle. Burada hatırlayalım ki ilk present dersimizden hatırlayacağız ki date back gibi, işte go back gibi, trace back gibi ifadeler neyle kullanılıyorlardı? yüzde doksan dokuz simple present'ta kullanılıyorlardı. İkinci tarafında ise bin yedi yüz doksan üçü görüyorum. Ve bu da geçmişte net bir tarihtir. Yani şuranın simple past olması lazım. Şuranın ise simple present olması lazım. Bu düzlemden ilerlediğim zamansa Adana'nın ilk tarafı tutsa bile ikinci tarafı tutmuyor. Bursa'nın ilk tarafı tutmuyor. Ceyhan'ın her iki tarafı da okey gibi. Denizli'nin ve Edirne'nin de ilk tarafları elenir. Cevabım C seçeneği olarak gelmiş olur böylelikle. Buraya baktığım zamansa ne görüyorum? on dokuzuncu yüzyılı görüyorum. Şurada bin dokuz yüz otuzları görüyorum. E bunlar geçmiş yapılar. E tabi geçelim o zaman geçmiş yapılardan. E şimdi hocam burası is olmaz. Hocam burasının iki tarafı da past olabilir. Hocam bu olmaz. Hocam bu da olmaz. Hocam bunun da iki tarafı past. Şimdi arkadaşlar böyle durumları test kitaplarında kalabilirsiniz. İşte neyden bahsediyorum? Ee, bu was starting mesela, işte was believing falanla believed arasında. Yani e, continuous yapıyla normal yalın yapı arasında kalabilirsiniz. Böyle durumlarda yalına gitmek daha mantıklıdır. Yalın seçenekler çoğunlukla doğru çıkar. Ha, çok böyle eski nesil sorularda, yani şöyle sorunun içinde bilin ki eğer ki böyle işte çok öznel ifadeler varsa, Ahmet yapıyor bilmem ne falan gibi şeyler varsa o biraz daha eski nesil eski yazım sorulardır. Tamam mı? Dikkat edin onlara. Yani onlar çok önceden soruluyordu. İşte iki bin onda, iki bin beşte falan ÖSYM soruyordu öyle. İşte ne bileyim Mehmet şunu yapıyorken Ahmet bunu yapıyordu gibi. Ama artık iş tamamen değişti. ÖSYM hep bilimsel metinler kullanıyor. Siz de o yüzden ona göre sorularınızı çözün, tamam mı? Eski sorular çözme. Ay yanlış, dokuzunu atladım. dokuza baktığım zamansa ne görüyorum burada? By arkasından geçmiş bir tarih görüyorum. By artı past tarih gördüğüm yerde ben biliyorum ki benim ne kullanmam lazım? Past perfect kullanmam lazım. Kullanalım. O zaman cevabımı da burayı past perfect yapacaksam Bursa'yı Adana'ya elerim, Denizli'yi Edirne'ye elerim. Tek past perfect yani had'li seçenek C seçeneğidir. Dolayısıyla cevap da C seçeneği olarak gelir. Şu ikisi arasında kafası karışan arkadaşlar varsa işte have had diyor mesela veyahut da had diyor veyahut da had had diyor. Ben size bunları özetleyeyim. Bakın bunlar kafa karıştırıcı olabilir ama çok basittir. İşin içinde hatta şöyle de yazalım bunu.
Has. Eğer ki have veya has varsa işin içinde bu present perfect'tir. Eğer ki sadece had varsa bu simple past'tır. Eğer ki iki tane had varsa bu had verb üç yani past perfect'tir. Tamam. Buradan akılda kalabilir. Geçelim. Ne diyoruz? Previously. Hatırlıyorum. Previously benim için past ipucuydu. Sonra ikinci tarafta now var. İkinci tarafı da present yapacağım. O zaman şurası past. Ee, ay elim çarptı pardon. Şurası da nedir? Present olacaktır. Tamam, yapalım. Hocam ilk tarafı past yaptığım için burası var. Burası olmaz. Burası da olmaz. Bu olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. E, bu da olmaz. Gitti. E şimdi ikinci tarafı da present yapacağım. Hocam şurada will var. Olmaz. Cevabım A seçeneği gelmiş olacaktır böylelikle. Peki baktım buraya. Diyor ki bize hocam aman uzun anlamıyorum. Hiç geç. Bak Dünya Savaşı ne zaman? Geçmişte. Değil mi? Dünya Savaşı nerede oldu? Geçmişte oldu. Hatta bitti soru. Bu kadar. Tamam, hemen çözelim. Hocam şurası günümüz ele. Hocam günümüz ele. Hocam günümüz ele. Hocam e, bu ikisi arasında kaldım. Şimdi arkadaşlar ben size ne dedim? Eğer ki I N G'li yapıyla yalın yapı arasında kalırsanız yalını seçin. Çünkü bunun gelme olasılığı bilimsel ifadelerde ve böyle genel ifadelerde çok düşüktür. Bu, hatırlayın bunu, progresif ifade geçmişte tam o anda devam eden eylemlerden bahsederken kullanılır. Yani işte Ayşe top oynuyordu ben uyurken gibi gibi kullanılıyordu. Şimdi burada hissediliyordu bizim dilimizde çok mantıklı gibi görünse de anlık ve tam o anda gerçekleşen bir eylem olması lazım. Dolayısıyla genel ve böyle bilimsel ifadelerde I N G'li yapılara nadiren rastlarız. Özellikle past'ta. Yine present'ta birazcık rastlayabiliyoruz. İşte e, ne bileyim am is are artı verb I N G'ye gene biraz rastlayabiliyoruz. Ama bu was were arkasından I N G'nin gelmesi birazcık düşüktür. Soruya baktığım zaman herhangi bir ipucu göremiyorum. Artı olarak şurada has shown diye söylemiş ama that var. E, baktığım zaman soruda herhangi bir past ipucu yok. O zaman pastları eleyeceğim. Eleyelim. Hocam şurada improved gitti. Used to gitti. Had gitti. Bursa ve Adana kaldı. Ne diyorum size? Bu ikisi arasında kaldığınız zaman, yani have, have has'le yalın arasında kaldığınız zaman yalını seçin. Çünkü neden? Soru genel bir ifade. Burada have has'in için bir ipucu yok. Herhangi bir ipucu verilmemiş bize. Dolayısıyla buna gitmek daha mantıklıdır. Cevabım A'dır ve bu soruyla birlikte de test dördü de bitirmiş oluyorum. Bir sonraki videoda soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.